Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi kıyır kıyır olan köy çöreğimiz, köy böreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi biraz sıcak sevgili takipçilerim. Şöyle biraz gölgem de düşüyor ama yemelere doyum olmayacak şekilde olmuşlar. İçleri böyle bol bol. Çayımızın da altını yaktım. Şöyle. Bir tepsisini de fırına sürdüm. Bir tepsisi de bekliyor sevgili takipçilerim. 3 tepsi oldu. Bugün bu şöyle köy çöreği olarak börek yaptık. Çayımızı da demledik. Ailece afiyetle yiyecek. Hepsi afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler, hayırlı perşembe günleri. Dileklerimi sizlere ileterek, güne merhaba diyerek, sizler evime hoş geldiniz diyerek yeni bir gün, yeni bir yemek vloguyla evlerinize misafir olmaya geliyorum. Sevgili takipçilerim, sizler nasılsınız canlarım benim? Beni sorarsanız şükürler olsun Rabbime, çok iyiyim. Sağlığım da yerinde, huzurum, mutluluğum da yerinde. Sabah yürüyüşümü de yaptım, güzelce kahvaltımı da yaptım. Dışarısı çok güzel, günlük güneşlik, camları kapıları hep açtım sevgili takipçilerim. Temizliğe başlamadan önce şöyle güzel bir hamur yoğurmayı istedim. Hamuru yoğurmadan da bir vlog başlatmak istedim sevgili takipçilerim. Bugün fırında tabii ki köy çöreği, yani hicip çöreği yapacağım sevgili takipçilerim. Hem çörek hem börek yapacağım. Ben köye gidip fırında çörek yapamasam da burada elektrikli fırınımda her zaman yapıyorum. Sizler de biliyorsunuz. Ben diyette olsam da hamur yemesem de eşim ve çocuklarım için her zaman hamuru yapıyorum. Börekleri yapıyorum. Çünkü onlar yedikten sonra ben de yemiş gibi oluyorum. Sevgili takipçilerim, bugün şöyle mayamı, şekerimi, tuzumu, yağımı şöyle ılık suyla güzelce ıslattım. Gördüğünüz gibi kabarmaya yaklaştı sevgili takipçilerim. Şöyle patatesim var, haşladım, ezdim. Şurada da unum var sevgili takipçilerim. Şimdi ben hamurumu güzelce yoğurmak istiyorum. Kenara alıp dinlendireceğim. O sırada ben evi silip süpüreceğim. Çamaşırlarım var. Onları tele sereceğim. Ben bu işlerimi yaparken hamurum mayalanacak tabii ki sevgili takipçilerim. Akşama kıymalı ve peynirli güzelce bir börek yapacağım. Bir de çay, afiyetle yesinler bizimkiler sevgili takipçilerim. Ben kendime ne mi yapacağım? Oradan duyar gibiyim. Kendim için karnabahar haşlayacağım.
Yani ben bu yola çıktıysam bu yolu başarmak istiyorum sevgili takipçilerim. Allah'ın izniyle inşallah kiloyu verdikçe ben de bunlardan azar azar yiyeceğim. Ama şöyle hamurumu gelin birlikte yoğuralım. Bakalım nasıl bir hamur yoğuracağım. Acaba ben hamur yoğurmayı biliyor muyum? Gelin görelim. Evet sevgili takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum sevgili takipçilerim. Sıcacık oldu. Patatesiyle, yağsıyla, tuzuyla, şekeriyle, mayasıyla şöyle güzel bir hamur yoğurdum. Tam bir çöreklik hamur yoğurdum. Ne sert ne çok cıvık arkadaşlar. Bizim köyün taş fırın hamuru gibi. Aynı çörek hamuru gibi. Şöyle arkadaşlar bunu kenara aldım. Şöyle unumu da hazırladım. Tepsiye yaparken bu unu kullanacağım. Şimdi hamurumun ağzını kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım sevgili takipçilerim. İkindi ezanımız okunuyor. Duyduğunuz gibi. Aziz Allah, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. İnşallah güzel bir mayalanır. Ben de güzel bir içini yaparım. Böreklerimiz, çöreklerimiz yumuşacık olsun. Bize de afiyet olsun. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi hamur nasıl taşmış. Ben evi süpürene kadar şöyle poşet hamur içinde kalmış. Hamurum böyle mayalanmış, göz göze olmuş. Şimdi ben bunu bir yoğuracağım sevgili takipçilerim. Şöyle mayasını birazcık alacağım. Sonra ikinci mayalandığında yapımına başlayacağım, Allah izin verirse. Şöyle gördüğünüz gibi bir saat olmadı daha sevgili takipçilerim, yoğurup çıktığımla böyle mayalanması bir olmuş. Maşallah. İnşallah da çok yumuşacık ve lezzetli bir çörek ve börek olur. Ben şimdi bir elini yüzünü temizleyip şöyle bir soğuk suyla yoğuracağım sevgili takipçilerim. Sonrasında tekrar mayalanmaya bırakacağım. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi hamurumuz tekrardan mayalandı. Foşur foşur oldu. Ben de ağzını açtım. Şöyle suyla birazcık elini yüzünü de çarptım. Birazcık hamur soğusun, sıcak arkadaşlar. Evde sıcak olduğu için, hamurda ılık suyla yoğurduğum için fosur fosur bugün taşa taşa bitiremedi. Şöyle beyaz peynir, yağlı peynir doğradım. Birazını yağlı peynir, birazını böyle kıymalı soğanlı harçlı börek yapacağım. Biraz da çörek yapacağım sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi soğan, sarımsak, kıyma, salça, karabiber, isot güzelce öldürdüm.
Evet sevgili takipçilerim, eşimden de yardım istedim. Videoyu başlatması için. Şöyle ellerim un olduğu için birazcık ben beceremedim. Şöyle bol bol olsun işte. Şöyle, şöyle, şöyle. Hem çörek hem börek. Hicib'in çöreği işte arkadaşlar bu. Birazcık yağ da özmöz kalmamış hamurumda. Özümüzü kesik olmuş. Olan yağı katmıştım ben buna. Tatlı olsun diye. Kaymak kattım ya ben buna arkadaşlar. Kaymak özünü kesti. Şöyle. İçi de böyle bol bol olsun. Ne olur sanki bir şey olmaz. Buraları sonra temizlerim. Ne yapayım? Hı? Koy çöreği. Saat 6.30. Bir sıcak hamur arkadaşlar. Hiç soğutamadım. Soğuk suyla da tekrardan mayalanınca soğuk suyla yoğurdum ama bir türlü soğumadı bugün bu hamur. Zaten ben yoğurdum da hemen mayası geliyor arkadan. Niye öyle olur bilmiyorum. Çoğu yoğurur, mayası gelmez, bekler de bekler. Ben hamurun içinden çıkana kadar mayası gelir benim poğaçalığımın, börekliğimin.
Hayır, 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 lütfen, lütfen. Gel.
Biraz da tepside mayalanır. Yani. Ondan sonra mis gibi yerler. Bugün ben de bir tane yiyeceğim arkadaşlar. Normalde yemeyecektim ama nasıl olsa ben yürüyüp onu bir günde veya iki günde verebilirim. Sonuçta yapan da benim. Yiyen de ben olayım yani. Ne olacak sanki?
Bilmiyorum ama kapıyı çalalım, ben de açarım. O halde
Annem benim bu videomu izlerse birazcık güler. Kızım sen hiç çörek börek etmeyi unutmuşsundur. Halbuki bilmez ki hamur çok mayalı. Şöyle bol bol olsun da eşim de bol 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 yesin. He. Sonra cima böyle gelsin kilolar. Sıcacık daha altı.
Çörek yapmak için köye gitmek gerekmiyor. Çörek yapmak için köyde fırın yakmak gerekmiyor. Canınız çekiyorsa evde güzelce bir mayalı hamur. Ondan sonracıma alın size börek çörek. Şöyle yağ kağıtlarım da burada. Sonra tepsilere koyacağım. Ne kadar da hamur var ya. Biraz da peynirli yapacağım Rabiş'e. O hep kıymalı yemez çünkü. Bizim evimiz böyle. Yarısı kıymalı, yarısı peynirli, yarısı sade, işte o şekildeyiz. Hı. Şöyle. Onu sonra yumurtayla yağlama yapacağım sevgili takipçilerim. Şimdi böyle koyuyorum ya onları. Kim bilir bu nasıl bir çörek olur bilemem. Kıyır kıyır olur herhalde. Ağızda mı dağılır? Ne olur? Sanki öyle olur. İçinde yok yok çünkü bu hamurun. Patatesi var. Yağısı var. Kaymağı var. Şekeri var. Tuzu var. Daha ne olsun ki? Yazık acıktılar. Eşim acıktı. Eşim acıktı. Peynir de yağlı bir peynir. Peynirin de böreği çöreği güzel oluyor. Eriyor kalıyor içinde.
Hayır, sorun değil.
Hı.
Geliyorum. Adres neydi?
Masa örtümü de batırdım.
Tekrar eder misin?
Normalde Bim'in unu çok özlü bir un. Böyle hamur falan yoğurduğunda açılmaz özden. Bunun içine bir şey girince kesti bunu tamamen. Öz. Yağma girince. Bunu da bilemedim. Nasıl bir şey oldu?
Dedektif, konuşabilir miyim? Araba burada bulundu. Kardeşini ziyarete gelmiş olmalı. Kardeşi kayıp. Evin anahtarları dairede.
Rana bira geçirilmiş. Alıp iki dakika dediler.
Burada neler olmuş? Ekipler geldiğinde olay yerinde görevli olmayan iki memur vardı zaten.
Kimler?
George Spencer ve Stone Gale
Kim olduklarını biliyorum.
İkisi de yaralıydı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri buldu. Sağlık ekibini reddederek işi olay yerine gelen ekibe bıraktılar.
Sağlıklarını teşhis edebildiler mi?
Asyalı bir erkekmiş.
Asyalı bir erkek mi? Kayıp kardeşi.
Evet, rapor tutacaklarını söyleyip gittiler.
Hangi terminale gittiler?
Şöyle peynirli yapayım da Poyraz da yesin. Belki o kıymalı yemez. Şimdi hamurumun ağzına yüzüne bak. Nasıl oldu?
Konuş. Kardeşi Sende değil, öyle mi? Bulamadım. Kardeşi almış olmalı. Kardeşi almış olmalı. Sana bir soru sorayım. Gecikme, oyalama, yok etme gibi başa çıkmam gereken tüm diğer şeyleri unutmadan durumu daha berbat hale getirebilir miyim? Ben bir şekilde bir şey var. Sakın dokunma. Adil olmaya çalışıyoruz. Birbirimize göz kulak oluyoruz. Hepimiz eşit pay alıyoruz. Hepimiz kendi pisliğimizi temizliyoruz. Adil mi? Bence öyle. Plan şu. Onu bulup ondan kurtulacaksın.
Hamurda özde hiçbir şey yok.
Hey, iyi dinle. Onu bul ve ondan kurtul.
Vallahi özmez bitmiş bir hamurda.
Hiçbir bahane kabul etmiyorum. Tamam mı?
Biraz da herhalde çok mayalandığı için de öyle oldu.
Sizi duyamıyorum. Adil mi?
Mayalanması da uzun sürdü. Ben işimi bitirene kadar 3-4 kere mayalandı, yoğurdum ben bunu sıcaktan.
Hepimizi berbat görünüyor. Çağır çağır. Aramaya başlasın. Ben diyene kadar kimse bir şey demeyin.
Evde sıcak olduğu için. Böyle her taraflar böyle oldu işte.
Neyse ki bugün keyfim yerinde.
Bugünlük böyle oldu.
Birazcık böyle oldu ama yapacak da bir şey mi yok.
Teğmen, neler oluyor?
Yani cıvık oldu.
Bir polis öldü, kardeşim öldü.
Birazcık.
Şahsen tanıyorsunuz. Ayrıca görgü tanıkları görev dışında fikrim ve onun içeri girip sağa sola ateş ettiğini söylüyor.
Bir de piştikten sonra bakalım. Şimdi böyle gördük.
Ben bu olayı neden
Pişince bu nasıl olacak? Kıyır kıyır mı olacak? Pıçık pıçık mı olacak? Bu unu da benim böyle sote yapalım. Şimdi bak. Böyle koydum. Koyduğum yerde bile yapışıyor arkadaşlar bu. Artık.
Olup beni görevliye haber vereceğini Derhal
Bunlar böyle. Şimdi biz bunları şöyle güzelce bir yumurtayla yapalım bakalım nasıl olacak.
Daha olabilir efendim.
Şöyle yumurtanın içine bir iki damla da üzüm pekmezi ilave ettim.
Bunu da bana bırakın.
Üzerleri böyle kıpkırmızı olsun diye. Ama çok lezzetli bir şey oldu bu. İstesem böyle olmazdı. Yani istesem bu kadar yağlı bir hamur yapamazdım. İlk defa oldu bu. Normalde poğaçalarıma bile böyle yağ katmazdım ama bunu kaymak yaptı sevgili takipçilerim. Kaymak böyle özünü özünü kesti bunun çöreklerini. Hı? Ama güzel olur bunu yemesi. Hı? İşte size alın Aksaray'ın güzel pecibin çöreği. Yani birazcık patates haşlayın, 4-5 adet mayalı hamuru güzelce yoğurun. Benim gibi kaymağı çok katmayın ama. Hem kaymak hem yağ katmayın. Benim unum az gelmiş demek ki yağ oranına göre. Bunun yağısı unundan daha böyle çok. Şimdi ben bunu pişirdim mi bak nasıl olacak. Mis gibi olacak. Bunlar da Poyraz'ımın peynirli peynirli. Rabia teyzesiyle. Rabia teyzesi de çünkü peynirli sever. Hı? Tabii ki Poyraz'ından Ecrin benim ilk başta ilk düşüncelerimin arasında gelir.
Hı? Şöyle. Oldu mu sevgili takipçilerim? Oldu. Birazcık cıvık oldu ama oldu. Yapacak bir şey yok. Bu kadar. Bir çörek otu atalım onlara.
O ona neden olduğunu anlatmalıyım.
Çörek otu.
Ona yardım edelim. Ama gitmemesi gerek. Böyle saklanmasını
Çörek otu, çörek otu.
Neden olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Bir ilgisi yok.
Neden şöyle Seni korumaya alacağım.
Hayır, hayır oldu.
Burada saklanmaya devam edemezsin. Saklamamız gereken yer var. Önce ifadeni almalıyım. Sonra seni koruyabilirim.
Polislerden
Başka seçeneğim yok. Benim efendim.
Son olarak eğer
O iş öyle olmuyor.
Bunu bilmiyorum. Pekala, gözün aydın. Ben gelene kadar burada kal. Evet, tabii ki öyle.
Hı? Mis mis.
Ne bekliyorsun? El sıkışmayı.
Mis gibi.
Defol git. Patronlar havası da alt edebilir.
Sizce oldu değerli takipçilerim. Çöreklerim. Şöyle çime. Şimdi bunlar birazcık kabarsın. Bir 5 dakika 10 dakika, ondan sonra fırınımıza girsin.